Herkese merhabalar. Sağlık turizminde qbot chatbot nedir? Qbot chatbotlar, hem işletmelere hem de müşterilere çeşitli avantajlar sunarak sağlık turizmi endüstrisinde giderek daha popüler hale geldi. Sağlık turizminde qbot chatbot kullanım durumları nelerdir? Sağlık turizminde qbot sohbet robotları için bazı potansiyel kullanım durumları şunlardır. Yaygın soruları yanıtlama. Qbot chatbotlar, sağlık turizmi destinasyonları, hizmetleri ve fiyatlandırması hakkında sık sorulan sorulara yanıt verecek şekilde programlanabilir. Randevu rezervasyonu. Qbot chatbotları, müşterilere tıbbi prosedürler, konsültasyonlar ve diğer hizmetler için randevu almalarında yardımcı olabilir. Kişiselleştirilmiş tavsiyeler sağlama. Qbot chatbotlar, müşterinin tıbbi geçmişine, tercihlerine ve bütçesine dayalı olarak kişiselleştirilmiş sağlık turizmi seçenekleri önerebilir. Sağlık turizminde qbot chatbot'un faydaları nelerdir? Sağlık turizmi endüstrisinde qbot sohbet robotlarını kullanmanın aşağıdakiler dahil pek çok faydası vardır. 7/24 kullanılabilirlik. Qbot chatbotlar, müşterilere destek ve yardıma 24 saat erişim sağlayabilir. Bu, müşteri deneyimini iyileştirebilir ve işletmelerin daha iyi hizmet sunmasına yardımcı olabilir. Maliyet tasarrufu. Qbot chatbotlar, tekrarlayan görevleri otomatikleştirerek ve personelin iş yükünü azaltarak işletmelerin maliyetlerini düşürmelerine yardımcı olabilir. Bu, zaman içinde önemli maliyet tasarruflarına yol açabilir. Geliştirilmiş verimlilik. Qbot chatbotlar, randevu planlama, müşteri hizmetleri ve pazarlama gibi görevleri otomatikleştirerek işletmelerin daha verimli çalışmasına yardımcı olabilir. Bu, işletmelerin zamandan tasarruf etmelerine ve genel performanslarını iyileştirmelerine yardımcı olabilir. Qbot'un diğer departmanlarda ve sektörlerde kullanımı için sayfamızı ziyaret ediniz. Genel olarak, qbot sohbet robotları, sağlık turizmi işletmelerinin müşteri hizmetlerini iyileştirmelerine, süreçleri kolaylaştırmalarına ve gelirlerini artırmalarına yardımcı olabilir. İşletmeler, qbot sohbet robotları gibi gelişmiş dijital teknolojilerden yararlanarak müşterilerine kişiselleştirilmiş ve kusursuz bir deneyim sağlayabilir. Qbot ile ilgili örnek ekranları görmek ve demo için web sitemiz üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Elinizdeki otomasyon projeleri ve süreç iyileştirme fırsatları için analistlerimiz ile iletişime geçebilirsiniz.